Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Müslüman olan sancağı şerifin altında toplansın. Girin camiye. Alın sancağı getirin. Gelmeyen kafirdir.
Müslüman olan sancağı şerif altında toplansın. Gelmeyen kafirdir. Hadi Müslüman kardeşlerim. Hadi gelin. Gelmeyen kafirdir. Kalkın yürüyün. Allahu Ekber. Hadi hep beraber yürüyün. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Durun arkadaşlar. Dağılın. Dağılın hemen dedim size. Evlerinize geri dönün. Yoksa başınıza büyük işler açılacak.
Çekilin karşımızdan. Çekilin.
Tahriklere kapılmayın arkadaşlar. Sakin olun. Yaptığınız kanunsuzdur. Bakın. Ateş etmeyin arkadaşlar. Kardeşe kardeş kanı döktürülmesin. Asker, nişan al.
Eminim ama bunlar kuru sıkı. Gerçek mermimiz yok ki.
Daha iyi. Kan dökmeden korkuturuz herkesi. Almayacak mısınız? Nişan al! Ateş!
Bakın, bakın gördünüz mü? Bana kurşun işlemedi. Mehdi'yim ben. Mehdi'yim.
Arkadaşlar! Durun konuşalım. Bakın askeri geri göndereceğim. Asker! Rahat! Çapraz tutuş! Karakola marş marş!
Bakın. Askeri geri gönderdim. Sizinle konuşmak istiyorum. Bu cumhuriyete karşı isyandır.
Gelme!
Dağılın artık, evlerinize geri dönün. Tekrar ediyorum, bu cumhuriyete...
Allahu Ekber. Hadi tutun şunu. Tutun şunu. Camiye götürelim. Hadi.
Bakın işte, gördünüz mü? Kafirlerin sonu budur. Bütün kafirlerin başı gövdesinden böyle ayrılacak. Gazinizinki de, İsmet'inki de.
Bunu bütün kasabada dolaştırın. İbret alem için.
Tekbir!